Herkese yeni videodan selam canlar. Kanalıma ve YouTube aileme hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olsanız ben Allah'ıma şükür çok iyiyim. Diğer vlogu kapattım. Yeni vloga geçiyorum. Nereden geldik? Diğer videoda söylemişimdir. Onu ilk izleyeceksiniz biliyorsunuzdur. Dışarıda ben bizim gelecek hafta cumartesi günü baby shower partimiz var Ayaz için. Ona elbise baktım. Çünkü sipariş yaptığım elbiseyi ben geri gönderdim. O elbiseyi baktım. İki elbisenin arasında kaldım demiştim size. Biliyorsunuzdur. Ve bej olanı aldım. Ama yeşil de çok güzeldi. Aklımda o da kaldı. Ve ben <laughs> dayanamayıp yeşile karar verdim. Ama beji yanıma aldım. Satın aldım yani. Sonra ben Elif ablayla konuştum. Satıcının ismi Elif abla ve benim hemşerim. Beni tanıyor. İşte Elif ablayla konuştum, dedim ki ya hani çünkü şey geri verme ve iade etme, değiştirme gibi bir söz konusu yok o butikte. Dedim ki rica ettim, değiştirebilir miyiz dedim. Çok aklımda kaldı dedim. Ve ben yarın gidip o yeşil elbiseyi alacağım kızlar. <laughs> Çünkü çok böyle ışıl ışıl bir elbiseydi. Tam böyle benlikti. Ama ben sade olmak istiyordum. Ama sonra kararım değişti. Ve yeşili gidip alacağım. Ve yeşili gidip almadan önce de size bunu göstereyim dedim. Hani hangisine karar vermiştim. Bir de ben butiği de size göstereyim. Belki München'de olanlar oraya gitmek isterler. Çünkü yani orası aslında kapalılar için, yani hicaplı olanlar için ama böyle abiye tarzı bizim için de elbiseler var. Onu bir göstereyim. <laughs> Bu arada sessiz konuşuyorum canlar çünkü bizimkiler uyuyor. Saat şu anda göstereyim. <laughs> Görüyor musunuz? 11'e geliyor. Neyse biz onunla ablayla Instagram'dan konuştuk. Butiğin ismi Elif Butik München. Hiçbir reklam, yani anlaşmalı reklam değil. Ben kendi paramla alıyorum kızlar. Zaten kanalım çok küçük. Öyle bir söz konusu da değil. Ben sadece öneriyorum. Çünkü çok memnunum. Kaç yıldır oradan, 2 yıldır oradan alışveriş yapıyorum ve çok memnunum. O yüzden öneriyorum. Butikleri böyle sayfasında aşağıya bırakırım. Şimdi benim elbisem de burada, paylaştılar onu.
Aldığım elbise şu anda şu. Şimdi göstereceğim zaten. Sade. Sade ama güzel, hoş. Ama benim aklım diğerinde kaldı. Ben beğenemedim. Yani beğendim. Bu o şimdi yarın alacağım üçüncü elbise olacak. Baby shower için. Yani değiştirdim. İnşallah onda kalırız. <laughs> Ay düştü. Bakın. Şöyle. Aslında çok hoş, çok güzel. Bakın burada pırıltıları var. Kolları böyle şey. Güzel ama ben dediğim gibi ışıl ışıl, ışıl ışıl parlamak istediğim için diğerine karar <laughs> verdim canlar. Yarın bunu gidip değiştireceğim. Dediğim gibi değiştirme olmuyor aslında ama beni tanıdıkları için onlara da teşekkür ederim buradan. Kabul ettiler. <laughs> Yani öyle değiştireceğim canlar. Ay şimdi göstermem sanıyorsam. Ucundan göstereyim ki çünkü bir şey orada görmenizi istiyorum. Şimdi bir de biz evde yokken bir tane kargo gelmiş tekrardan Shein'den. O bizim partimiz için. Balon sipariş yapmıştık. O gelmiş. Onları göstereyim hemen. Kargo şurada. Biz bunu şeyden, komşudan aldık. Komşuya bırakmışlar. Şöyle açtık baktık eşimle. Şimdi bu böyle. Yana resim bulursam eklerim. Böyle kutucuklar baby yazıyor ve bunların içine balonlar giriyor. Dekoyu biz kendimiz yapacağız kızlar. Çünkü deko yaptırmak istedik ve fiyatı 450 eurodan başlıyor. Gerek yok. <laughs> Biz de yaparız o dekoyu. O yüzden böyle şeyleri aldık. Yani bakın bunlar böyle kutucuklar. Kendiniz yapıyorsunuz. 50 tane var bunun içinde. İçine şeker koyacağız, hediyeler koyacağız ve dağıtacağız orada insanlara, gelenlere, konuklarımıza. Onun için bir sürü balonlar. <coughs> Balon. Bir de şu balonları böyle tutmak için böyle havadan onlar Böyle bunları sipariş yaptım. Daha şey var. Daha bir sürü alınacak şeyler var ama onları sipariş yapmayacağım artık. Buradan alacağım. Mesela balon şişirmek için o fış fışlardan almamız gerekiyor. Daha bir sürü balon almamız gerekiyor. Sunumlar için <clears throat> sunum tablolar almamız gerekiyor. Yani bayağı bize bu iş pahalıya patladı ama bence bir anı kalacak. Azra'ya da yapmak istiyoruz. Azra'ya çünkü böyle bir şey yapmadık. O zaman aklımızda yoktu. Sonra içimize kalmasın, ikinciyi yapalım dedik. Ondan sonra ama Azra'nın ikinci yaş gününü ve üçüncü yaş gününü şu anda tam bilemiyorum. Bayağı büyük kutlamak istiyoruz bu parti gibi inşallah Allah kısmet ederse. Öyle canlar. Yani şimdi canlar ben yatıp uyuyacağım, saat 11 gördüğünüz gibi. Yatıp uyuyayım, yarın kalkayım hayırlısıyla. Tekrardan bir yerlerde görüşürüz canlar. Öyle. Canlar şimdi eşim geldi. Ben de dışarıya çıktım. Şu elbiseyi değiştirmeye gidiyorum. Yemin ederim bugün çok yoruldum. Ev işidir, yemektir, çocuklarla ilgilen. Kendimi dışarıya nasıl attım ben bile bilmiyorum. Neyse canlar biz şimdi gidip şunu bir değiştirelim. Bir saatte zaten kapanıyor. İnşallah yetişebilirim bakalım. Hayırlısıyla. Canlar bende şans olsaydı zaten. <laughs> Şimdi bakın bütün tramlar ilerlemiyor çünkü bir yerde Kinderwagen'le ilgili bir şey olmuş. Tramlar hepsi durdu. Yarı yolda inmek zorunda kaldım canlar. Şimdi alternatif arayacağız gidebilmek için. Bakalım. Canlar bakın Türk bayrağımızı buraya asmışlar. Aferin. Sanırsam hani şey oluyor ya, futbol maçı var ya, kazananların bayraklarını asmışlar. Öyle. Bakın canlar daha bir tane Türk bayrağı buldum. Güzel değil mi? Güzel. Bunları görmek güzel şey. Gidelim bakalım, daha yolumuz var. Canlar ben geldim. Umarım kapalı değildir. Bakalım. Hayırlısına bir girek. Açık. Selamun aleyküm. <laughs> Canlar ben şimdi değiştirdim vallahi. Ay içimden serin sular aktı gitti vallahi. Şimdi bir ben ekmek alayım buradan. Bahnhof'un ekmeği çok güzel, sıcak sıcak. Ondan sonra eve geçelim.
Canlar ben şimdi eve geldim. Kıyafeti değiştirdim dediğim gibi buradan görebilirsiniz. Rengi yeşil, böyle ışıltıları parlıyor içinde. Neyse o gün artık inşallah kısmet ederse Allah görürsünüz. Bunda son karar kıldım. <laughs> Şükürler ki olsun elbisemi buldum. İşte dediğim gibi ekmek aldım orada böyle lokma ekmekleri aldım 10 tane. Çok güzel yapıyorlar. Hem de yolda gelirken yarısını kırdım çünkü çok sıcaktı canlar. Çok da lezzetli gitti vallahi. Göz hakkınızı helal edin. Ondan sonra cuma ben şimdi yemek yapmıştım zaten. Böyle et yaptım. Aşağıda patateslerim var. Isınıyorlar şimdi. Patates kızarttım. Biz akşamdaki yemeğimizi yiyelim. Öyle. Yani. Canlar, ertesi günden herkese selam. Şu anda videoyu Görümcemgil'de açıyorum. Biz onlara geldik. Bugün pazar. Her yer tatil. Biz tekrardan bolani yaptık. Şu an onu... Bakın kızlar, ben bolanimi buraya bıraktım. Benimkisi salamlı kaşarlı yaptım. Çünkü diğer türlü sevmiyorum. Onlar içine böyle kartoffel püresi koyuyorlar. Yani patates püresi koyuyorlar. Ben böyle yaptım. Şimdi soğumaya bıraktım. Soğusun yiyeyim, acıktım. Canlar biz şimdi dondurmalar aldık. Yarısına <laughs> bile indik. <laughs> Şimdi eve doğru gidiyoruz. Görümcemgil'den çıktık. Eve gitmeden bir ice cream yiyelim dedik. Canlar biz şimdi eve geldik. Dondurmamızı yedik. Size bir şey göstermek istiyordum. O yüzden mutfaktan açıyorum tekrardan. Bakın. Burada benim böyle grili böyle başka bir bitki var diye onu oturma odasına aldık. Çünkü yatak odasındaydı ilk önce o. Tekrardan oraya koydum, bir baktım ki güzel durmuyor. Yatak odasına başka bir dekor yaptık. Onu da oraya aldık. Bunu da eşim bana cumartesi günü dündü. Dün işten geliyorken Baumarkt'a uğramış. Çünkü ben böyle zeytin ağaçlı bir şey istiyordum ama bu zeytin ağacı değil. Böyle başka bir bitki. Ama plastikten zeytin ağacı istiyordum. Böyle bakıyordum. O da bana gitmiş sürpriz yapmış. Ay ya Allah'ım. Ne diyeyim, neyse. <laughs> Mutlu etti beni, böyle gözüküyor. Tabi bu gerçek değil. Bitki gerçek değil. Böyle plastikten ama harika duruyor. Duruşu çok güzel. Hem burada altı siyah. Şu siyahlarla da uyuyor. Böyle altında taşlar var.
Bence buraya çok güzel uydu. Diğerini de hemen size göstereyim. Ben o hani gri olanı nereye koyduk. Ben çünkü bitkileri gerçekten aşırı olarak çok seviyorum. Eve başka bir anlam katıyor. Başka bir güzellik katıyor. Şuralarda zaten daha bitkilerim var. Evin her yerinde bir sürü bitkim var. Bazıları gerçek, bazıları sahte tabii ki de. Öyle. Şimdi canlar bakın. Diğer bitkiyi de buraya aldık. Burası da oturma odası. Şey yapmak istiyorum ben, böyle ev turu yapmak istiyorum. O yüzden şu an tamamen sizi eve çekmiyorum nasıl gözüktüğünü. Ama bu bitkiyi buraya koyduk. Boş bir alan vardı. Ondan sonra burada da daha bir tane bitkimiz var. Bu da böyle gözüküyor. Bitkileri dediğim gibi gerçekten aşırı derecede çok seviyorum. Dediğim gibi eve başka anlam katıyor bence. Evi güzelleştiriyor. Bunu da buraya koyduk. Öyle yani. Canlar tekrardan eşimle Azra tekrardan dışarıya çıktılar. Çünkü dağda dağda deyip dağdadan gitmek istemiyor kız. Neredeler bakın orada. Ay, yerim ben onları. Yani çok tatlı değiller mi? <laughs> Beni gördü camdan. Ya. Evet canlar. Böyle biz eve geldik tekrardan. Bizimkiler dışarıya çıktı parka oynamaya. Saat de şu anda 8. Sanırım ben bu <laughs> videoyu burada kapatıyorum canlar. Çünkü videolar uzun olduğunda çok izlenmiyor diye bir keşfettim yani. Videolarım böyle 20 dakika olunca falan izlenmiyor. Tam kıvamında bırakalım, böyle 12'de 13 dakikada bırakalım diye düşünüyorum. Şimdilik böyle yapayım. Ondan sonra tabii ki de siz yorumlarda belirtebilirsiniz ne kadar uzunlukta istediğinizi. Yani şimdilik böyle yapalım. Bu videoda zaten başka bir şey çekmeyeceğim. Bugün evde olacağız tekrardan. Pazar dediğim gibi. Sonra yarın haftaya tekrardan başlıyoruz. Ve 6 gün sonra tekrardan şeyimiz var bizim. Nasıl diyorlar? Partimiz var. Sonunda yaklaştı gün. Onun için haftaya bayağı bir koşuşturmalı olacak. Çünkü bayağı şey eksik. Zaten sizi hep yanımda alırım. Öyle canlar. Bugün de burada bitirelim. Bu videoyu da editleyip ben yarın ya da öbür gün atacağım. Öyle. Diğer videoda artık görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni bırakmayı ve yorum yapmayı unutmayın canlar. Diğer videolarda artık görüşmek üzere. Hoşçakalın.